Arkadaşlar yine bir kaçış videosunda deli hapishane görevlisinden kaçış biri çekmiştik biliyorsunuz bugün. Sabah birincisini çekmiştik, şimdi ikincisini çekiyoruz. Gerçekten oynarken de eğleniyoruz. Bu bir oyundur ama biz bunu gerçek gibi de yapmaya çalışıyoruz tabi arada. Emin o taraftan gitme. Şuradalar, şuradalar, gel. Geliyorlar. O tarafa git, o tarafa git. Erva oradan baktı, Faruk oradan gelecek. Emine merdivenden çık, merdivenden çık. Birazcık da biz onları ifşalayalım. Gözükme, gözükme. Kaçmamız lazım buradan. Ama kaçamıyoruz. Çünkü orada değil, kapıdan çık. Ha? Hayır, bir şey olmaz. Aşağı. Şimdi arkadaşlar iki kişi oldukları için biri bir taraftan sıkıştıracak, biri bir taraftan sıkıştıracak diye korkuyoruz. O yüzden kötü. Yine bir evin etrafında. Şuradan gel. Hayır, o tarafa gitme. Oradan gelecekler. Oradan sesler daha yakına geliyor. Madene sıçacakmış bizi. Bu sefer yakalanıp gerçekten madene sıçacağımızı düşünüyorum. Beni yakalayamadınız. Beni yakalayamadılar. Ha ha ha, beni yakalayamazsınız. Ya! Yine mi bağlayacaksınız?
Evet. Getir kolunu bak.
Kelepçe takıyorlar. Tamam hadi gidin ya.
Hadi biz arkaya gidelim. Hayır. Ay şuradan gidelim. Ama yola çıkın.
Ya merdivenlerden aynı planda gidiyoruz. Bileğinde de bant var. Gördükleri zaman gel gel gel. Şuraya. Şuradan geçtikleri zaman oraya gidiyoruz. Yoruldum. Yine her zamanki gibi. Koşun. Bu bir gerçektir. Erva yakalayamıyor. Aniden plan değiştirdim. Kızlar kazandı. Hayır.
Aferin abi.
Her zamanki gibi bir taraftan Erva, bir taraftan Faruk çıkıyor. Evine kaçıyor.
Ben yakalarım onu.
Ben kaçmam, merak etmeyin. Elimi de bağlarım. Başımdan ayrılabilirsin.
Kanki çık, geliyorlar oradan, geliyorlar, çık. Bu taraftan. Emine aşağıdan geliyorlar. Kanka o tarafa gitme. Emine koş. Emine. Emine o taraftan gelecek. Emine o taraftan gelecek. Allah'ım hayır. Bizim buradan.
Ben bunun öz ablasıyım. Evet. Sen daha yeni.
Yemek. Bize mi? Vicdanlılar. Ha, verin. Emine koş, Emine koş, geliyorlar. Kaçmayı başardık. Ama şimdi Emine'nin bahçesine gideceğiz. Büyük ihtimalle orada da yakalanacağız. Yakalansak bile Emine'nin bahçesinden daha kolay kaçabiliyoruz. O yüzden buraya geldik. Ha! Burada koltuk var. Burası acayip güzel. Tamam, yakalandık, kabul ediyorum.
Kim yakaladı?
Arkadaşlar buraya geldik. Şu an oradalar. Ses geliyor. O yüzden özür dilerim. Emine, ben bu oyunu oynarken çok eğleniyorum. Sinek geliyor. Elma verdiler bize. Gerçekten ben yaprak sarma yapmışlardı. Hiç güzel değildi. Ama yine de yedim aç olduğum için. <clears throat> Müzik yapmaya gidiyorlar. Elmamızı yiyelim. Kaçış planı hazırladık. Emine'nin binasına gidip saklanacağız. Orada büyük ihtimal bizi bulamazlar. Çünkü ilk videoda da bizi bulamamıştı Faruk. Ama sonradan bulmuş. Biz şekerli zannedip çıkmıştık. Bu sefer şekerci taklidi falan yapamayacakları için. Notların oraya gittiler, kaçalım hadi. Hı? Görmediler, inanmıyorum. Koluma sırrının notu battı. Biz binaya gitmiştik önce. Sonra buraya geldik. Anne sizin gizli araya gidelim. Sonra aradan da içeri geçelim.
Bahçe oradan çıkış var.
Evet işte onu diyorum.
En iyisi dama.
Hayır. Çocuklar dama çıkamazlar, düşerler falan. Ama arkadaşlar arkamızdan geldikleri zaman şu tarafa gidiyoruz. Oradan bizim gittiğimiz koltuklu yere gidiyoruz. Yine anladığınız bir evin, binanın etrafında dolaşacağız. Burada olan bütün evlerin ya da binaların Emine yoklar kesin. Kesin bizi bulmaya gelirler.
Biz yemek vermedikleri için bu ikinci günümüz. Bu ikinci günümüz. Ve açtım. Açtım arkadaşlar, biliyorsunuz. Diğer videoda bize Emine kaç tarafa gidelim. Arkamdan da geliyorum. Oturdum. Ben biliyorsunuz birinci videoda sadece Faruk vardı. Ve bize yemek vermemişti. O yüzden açtım.
Senin önündeki kamera ne be? Neyse oyun oyna.
Bu kamera değil ki.
Ne? Ne?
Bu tablet bir tane program, ders yapıyorum ben. Kızmadın değil mi?
Kaçma tamam mı? Yok ya.
Hı?
Bir daha falan çeksen. Öğretmenim.
<laughs> Buradan geçemiyorum.
Evet. Kaçtı. Ablam kaçtı.
Eyvah, taraftan gel. Eyvah. Ben ne yapacağım?
<laughs> Yeri kaçtı mı? Hayır.
Emine kaç!
Kaçma Emine.
Kaçtı bile.
Faruk sen bunu tut.
Yalnız tek kişi Emine'yi yakalamak zor. Emine dama çıkacak çünkü.
Ne? Ben de çıkar.
Kendi elma aldım, izin verdiler. Kendi elma ağaçlarıymış. Hapishane görevlilerinin.
Bir daha yiyemeyeceğim malzeme gidince.
Ya ne madeni ya.
Malzeme sonuna kadar yemek yemeyeceğim.
Faruk bak. Adam seni çağırdı. Vallahi. Duydun mu?
Oldu. Evet.
Emine elma yola gitti.
Hayır evet yalan.
Emine elma yola çıkacak. Emine elma dama çıkacak. Emine dur bekle, geliyorum.
Orada Emine. Ya öf.
Biriniz şuradan gidin, biriniz şuradan gidin.
Ya bak. Hayır.
Şimdi kaçmayacağıma söz verdim.
Eliniz bağlı. Eliniz bağlı. Arkadaşımı yakaladım.
Ne zaman madene gidiyoruz?
Gideceksiniz birazdan. Ne? Bademe götüreceğiz sizi birazdan.
Ne madeni ya?
Yemeğinizi verelim ve gidin bademe.
Hayır, biraz değil, madene götür bize.
Sizi yakaladık zor zor. Çok zor yakaladık ama çıktı birisi. Ya sonra oyun bitti.
Bizi madene getirdiler. Böyle bir maden. Burada bir sürü tahta eşya falan var. Ay, hadi çalışalım bari. Burada şey bulmaya çalışıyoruz madende. Elmas bulmaya çalışıyoruz. Emine, ben bir tane buldum. Kanka buldum. Bu birinci elmasımız. Ben buldum. Arkadaşlar burada bir sürü şey var. Elmas. Ama yemek vermeyeceklermiş bir daha bize. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamı istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ikinci bölümüydü biliyorsunuz. Üçüncü bölümünü ve dördüncü bölümünü de çekeceğiz. Bundan sonra çalışalım. Kaçmayacağız bu sefer sonra. Bak bir sürü elmas bulduk. Çok zengin olursunuz bunlarla.
İki.
Uyuyorlar şu anda. Emine gel kanka, gel gel. Uf, çok uykum geldi. Bugün bir sürü elmas bulduk ama hiçbirini bir şey yapmadılar yani. Çok uykum var. Neyse ben uyuyacağım.
Biz iki.
Nereye gidiyorsunuz ya sabah sabah?
Markete gidiyoruz. Markete soyacağız. Aynen.
Ne?
Markete soyacağız.
Market daha şey... <clears throat> Bence eve kaçalım. Bu video daha kısa oldu diğerinden. Diğeri 20 dakikaydı. Bu 12 dakika falan olacak büyük ihtimal. Hadi gidelim. Arkadan gidecekler herhalde madene. Biz yine sizin eve gidiyoruz. Ama tamam, şimdi gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Kaçıyoruz. Evde çok yakın bu arada. Evin arka bahçesine götürdüler bizi. Arkadaşlar biz kurtulduğumuza göre video burada bitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Gel final yapalım. Görüşürüz.